Hoş geldiniz Melek Hanım.
Hoş bulduk.
Bugün gençlerin çok okuduğu, hatta yetişkinlerin bile çok okuduğu bir kitabı konuşacağız. Yeni bitirdiğiniz için sizi bu kez konuk olarak aldık. Zaten daha önce gençler üzerine çekilmiş bazı kitap inceleme videolarımız da vardı.
Hı hı.
O kitapların da isimlerinden bahsedebilir miyiz hemen hızlıca?
Zaman İpliği ve İmkansız Arayan Adam.
Diye iki kitap incelemiştik. Onların da kartlarını yukarıda inşallah paylaşacağız. Ee, en son bitirdiğiniz kitap hangisi?
İnci.
İnci. John Steinbeck'in meşhur İnci kitabı. E, bu, bu kitapla ilgili birkaç soru sormak istiyorum ben size. E, bu kitabı önce bize biraz özetleyebilir misiniz? Yani içeriği hakkında çok fazla spoiler denilen o İngilizce kelimeyi kullanmak istemiyorum ama ondan vermeden.
Baş karakterin bir bebeği var ve bu bebeği için iyi bir gelecek istiyor, okutmak istiyor ve bir inci buluyor. Çok büyük bir denizin altında. Onu satmak istiyor ama bir şeyler oluyor ve satamıyor. İncinin değersiz olduğunu söylüyorlar ama o inanmıyor.
Haklılar mı?
Bilmiyorum.
Ama inci büyük diye herhalde değil mi?
Evet.
Yani normalden büyük bir inci diye kimse istemiyor.
Evet.
Evet.
O da ama ısrar ediyor satmak için. Sonra işte ailesiyle başına gelenleri anlatıyor.
Yani sonunda maceralar, maceralar, en sonunda bir bitişi var.
Karısıyla. Hı hı.
Bunlarla ilgili birinci sorum şu olacak size. Bu kitapta yani sevdiniz ki bitirdiniz bu kitabı. Yani hoşlandınız diye düşünüyorum. En sevdiğiniz şey ne oldu kitabın içinde?
Bu köydeki ya da işte kasabadaki insanların birbirine bağlılığı. Mesela kimse içlerinden inciyi çalmaya çalışmıyor. Başka olaylar oluyor ama onlarla ilgili pek bir şey söyleyemeyeceğim şu anda.
Yani genelde bir toplumsal ahlak var. Ee, bu olayların geçtiği yerlerde yanlış hatırlamıyorsam Latin Amerika tarafları falan olsa gerek. Ama zaman tam net değil herhalde, değil mi?
Evet.
Ama biraz eski zamanlar gibi görünen bir şey var, bir kurgu var.
Bir alıntı var kasabayla ilgili.
Evet, alalım alıntıyı.
Küçük bir kasabanın kendi kendiyle ve bütün birimleriyle kurduğu sıkı ilişkiyi nasıl sürdürdüğüne ne kadar şaşsak azdır. Her erkek, her kadın, her çocuk, her bebek kasabada belli bir biçimde davranır, belli edimlere girişirse, kalıplar kırılmazsa, öteki bireylerden farklılık göstermezse, hiçbir şekilde deneylere işte falan kalkışmazsa, önemli bir hastalığa tutulmazsa e, kasabanın esenliği hiç şey olmaz, bozulmaz.
Hı hı. Bozulmaz. Yani bizim bir romandan beklediğimiz şeyler, yani bir eğitimci olarak aslında bu tür şeyler, bu tür mesajlar, bu tür hem kişisel hem toplumsal açıdan mesaj veren cümleler aslında güzel oluyor. İnci romanı da bu açıdan değerli gibi. Peki en çok sevdiğiniz karakter kim oldu kitapta?
İsmini telaffuz edemiyorum.
E, kitaptan okuyabilirsiniz.
Joanna.
Juan ya da Juanna diyebileceğimiz bir kadın karakter.
Joanna. Evet. Joanna.
Niçin en sevdiğin karakter oldu?
Ee, çünkü istemediği halde yine de kocası gidiyor diye onunla beraber her yere gitti. Ona yardım etti. Her şeye rağmen. O, o yüzden.
Ve kitabın kurgusunun uzunluğu konusunda ne diyebiliriz? Yani çabuk mu bitti, çok mu uzundu?
Güzel yani. Sıkmıyor.
Yani bir profesyonelin elinden çıktı. Usta işi olduğu belli oluyor değil mi?
Evet.
Roman açısından, roman tekniği açısından. Okurken mesela şu şarkı bu romanın eş, romana eşlik etseydi çok güzel olurdu. Şu melodi bu romanla iyi giderdi, bana onu çağrıştırdı diyeceğin bir şey oldu mu?
Yani zaten kitapta sürekli bir kötülüğün türküsü, uğursuzluğun türküsü. Mesela bunlar geçtiği için böyle yakılan ağıtlar geldi aklıma. İnce sesli böyle kadınların söylediği şeyler var ya.
Yani bir karamsarlık ifade eden şeyler, melodiler gider diyorsun değil mi?
Evet.
Bu mesela filmi çekilmiştir herhalde film şeyin, e, bu romanın, ama çekilmemişse bile öyle bir film müziği iyi giderdi.
Hı hı. Bilmem.
Peki kitabın kapağı hakkında ne düşünüyorsun? İçeriğe uygun mu? Çok dikkat çekici mi?
Güzel. Yani.
Bana kalırsa sanki o kitabın içinde az önce bahsettiğin karamsarlığı ve acıyı yansıtmış.
Hı hı.
E, renklerin tonları falan.
Den İnciyi bulduğu denize benziyor.
Evet, kurumuş ağaçlar, dallar, kapalı bir hava. E, kitap kapağı konusunda da bir eleştireceğimiz bir nokta yok. Peki hikayeyi başka bir karakterin bakış açısından okuyabilseydin mesela, e, bu kim olabilirdi?
O en sevdiğim karakter.
Onun bakış açısından değil, değil mi? Az önce bahsettiğin o Juan'la
Hı hı. Ee, evet. Kimsenin bakış açısından değil. İlahi bakış açısı.
görünmüş kitap şu an yazılmış.
Evet.
Ama o kadının bakış açısından yazılmış olsaydı da ilginç olabilirdi. Tabii o çocuğunu hem kocasıyla hem çocuğuyla değil mi ilgileniyor, onlarla birlikte işte zorluklar çekiyor falan.
Hı hı. Evet.
Kitabın sonunda da acı olaylar oluyor. Yani onu da çok fazla söylemeyelim ama o kadının çektiği acılar daha fazla ön plana çıkıyordur herhalde. Peki hikaye inandırıcı mıydı?
Olağanüstü şeyler olmadığı için inandırıcı olduğunu düşünüyorum.
İnandırıcıydı. Öyle fantastik bir şeyi yoktu, kurgusu yoktu diyorsun. Peki kitabın en heyecan verici anını anlatabilir misin bize?
Ee, sonlara doğru bir dağda saklandıkları kısım gece. Şu an anlatamayacağım ama evet, ne olacak acaba diye.
Heyecanlandırdı mı seni? Yani demek ki.
Çünkü zaten sonlara yaklaşmıştı.
Hı hı.
Böyle.
İyi, güzel. Peki kitabın sonu seni tatmin etti mi?
Evet, böyle sonlara bayılırım.
Nasıl? Beklenmedik sonlar açısından mı? Acı sonlar, tatlı sonlar.
Beklendik. Evet, acı sonlar. Acı sonları severim.
Acı sonlar.
Ama hikayelerde. Evet.
Ee, evet, hikayelerde sevsen iyi olur. Normal hayatta acı sonları <laughs> sevmek pek hoş olmayabilir. Peki son bir soru sorayım. Ee, romanın ne hakkında olduğunu tek cümleyle belirtsen, roman şunun hakkındaydı diye tek bir cümle kursan, e, bu ne olurdu?
İnci.
Bayağı kısa bir cümle oldu.
Çünkü İnci hakkında.
Roman İnci ve o, o inciden büyük beklentileri olanlar hakkında mıydı?
Evet. Büyük beklentisi olan bir kişi.
Şimdiye kadarki soru, soru cevaplardan ben şunu anlıyorum. Sen bu kitabı beğendin. Doğru mu?
Yani evet.
Evet.
Fena değil.
Yani ünlü bir kitap. Ününü de hak ediyor mu o zaman? Son sorum da bu olsun. Az önce son dedim ama
Ee, yani yazarın biraz tanınmış olması bence ününde biraz etkisi var.
etkili, öne çıkıyor diyorsun.
Evet.
Fareler ve insanlarla da e, tanınan bir yazar.
O daha daha popüler.
E, ama İnci de neticede tavsiye edebileceğimiz, e, okunabilecek, içinde ahlaki motifleri de olan, çok konuştum, evet.
Evet. Sıkmayan, sıkmayan bir kitap.
Sıkmayan, böyle yağ gibi akıp giden, inci gibi bir kitap diyelim.
Yani evet.
Peki, teşekkür ediyoruz Melek Hanım. Ee, OkurYorum kanalının e, sürekli müdavimlerinden ve genç gençlere okuma tavsiyeleri konusunda uzmanımız e, bize bugün de İnci isimli kitabı e, tanıttı ve önerdi. E, kanalımıza abone olsunlar mı?
Evet.
Olsunlar. E, hepinize hayırlı akşamlar dileyelim. Çünkü şu anda akşam vakti bizim burada. Siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz Melek Hanım.
Hoşçakalın.